Dağıtım kaderdir diye bir söz vardır, bilir misiniz? Paranın ilk kime gittiği, hangi kurallarla dağıtıldığı, e, aslında sadece cüzdanımızı değil, yani tüm ekonomik yapıyı, hatta bireysel özgürlüklerimizi bile evet derinden şekillendiriyor. Bugün sizin için bize sağladığınız kaynaklara dayanarak tam da bu konuya odaklanacağız. Para dağıtımının iki zıt mimarisini mercek altına alıyoruz. Bir yanda e, yaklaşık yarım asırdır hayatımızda olan merkezi otoritelere ve kurumsal takdire dayalı fiat, yani bildiğimiz itibari para sistemi var. Diğer yandaysa iki bin dokuzda hayatımıza giren, kodlarla tanımlanmış, herkese açık, bambaşka bir alternatif Bitcoin. Elimizdeki temel kaynak Bitcoin ve Fiat, Dağıtım ve Güç Mimarisi başlıklı kapsamlı bir analiz. Bu analiz ışığında bizim görevimiz ne peki? Nasıl dağıldığını, hangi görünür veya görünmez mekanizmaların işlediğini ve bu mekanizmaların altında yatan temel güç dinamiklerini sizin için çözmek. Amacımız bu karmaşık görünen konuyu olabildiğince anlaşılır kılmak. Ve belki de sonunda şu soruyu sormak. Adalet kodlanmış kurallarda mı yoksa esnek insan yönetiminde daha iyi temsil ediliyor? O zaman hadi bu derin konuya birlikte dalalım. Şimdi ilk olarak şunu kabul edelim. Servet dağılımını ölçmek öyle sanıldığı kadar basit bir iş gerçekten. Evet, Gini katsayısı var, Lorenz eğrisi gibi istatistiksel araçlar var. Gini katsayısı mesela şey sıfır ile bir arasında bir değerle eşitsizliği ölçüyor. sıfır tam eşitlik, bir ise tüm servetin tek kişide olması demek. Ama özellikle Bitcoin gibi yeni ve doğası farklı bir sistemde bu ölçümlerin sınırları var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bitcoin özelinde ölçüm yaparken karşımıza çıkan ciddi zorluklar var. En temeli şu: bir Bitcoin adresi bir kişiyle eşit değil. Yani tek bir kişi yüzlerce farklı adres kontrol edebilirken, tam tersine tek bir borsa adresi milyonlarca kullanıcının varlığını temsil ediyor olabilir. Bu durum sadece adreslere bakarak yapılan basit Gini hesaplamalarının gerçek eşitsizlik seviyesini olduğundan çok daha yüksek göstermesine yol açabiliyor maalesef.
Anladım. Yani bir adreste görünen o devasa miktar tek bir balinaya ait olmak zorunda değil, bir borsa veya fonun milyonlarca müşterisine ait olabilir aslında. Bu önemli bir ayrım gerçekten.
Aynen öyle. Ve bununla bağlantılı olarak bu büyük saklama kuruluşlarının, yani borsalar, E T F'ler gibi varlıklarını nasıl hesaba katacağımız sonucu doğrudan etkiliyor.
Bir de işin içine kayıp coinler giriyor. Hani yıllar önce şifresini kaybedenler, hard diskini çöpe atanlar. Chainalysis gibi analiz firmaları var. Kabaca bir buçuk ila dört milyon Bitcoin'in bir daha ulaşılamayacak şekilde kaybolmuş olabileceğini tahmin ediyorlar. Hatta sistemin yaratıcısı Satoshi Nakamoto'ya ait olduğu düşünülen yaklaşık bir milyon Bitcoin de e, iki bin ondan beri hiç hareket etmedi. Şimdi siz bu hareketsiz veya kayıp coinleri aktif servet dağılımına dahil ederseniz eşitsizlik tablosu olduğundan daha çarpık görünür. Çok yanıltıcı olabilir.
Anladım, anladım. Peki başka metrikler var mı? Kaynaklarda Nakamoto katsayısı diye bir şeyden bahsediliyor. Bu tam olarak nedir, ne işe yarar?
Nakamoto katsayısı özellikle merkeziyetsizlik derecesini ölçmek için kullanılan bir metrik. Şöyle düşünün, bir sistemin temel bir kaynağını, bu Bitcoin için işlem gücü, hash rate olabilir veya bazen servet dağılımı da olabilir, tek taraflı olarak kontrol etmek için, yani genellikle yüzde elli bir eşiği kritik kabul edilir, en az kaç bağımsız varlığın, madencilik havuzu, kişi, şirket ve ve anlaşması gerektiğini gösterir. Katsayı ne kadar yüksekse sistemi ele geçirmek o kadar zor. Yani sistem o kadar merkeziyetsiz ve saldırılara karşı dirençli demektir. Bitcoin özelinde bu katsayı genellikle madencilik havuzları için hesaplanır ve zamanla değişir tabii. Bu servet yoğunlaşmasından farklı bir e, kontrol boyutunu ölçüyor.
Tamam, ölçüm zorluklarını anladık sanırım. Peki eldeki verilerle Bitcoin'in kendi içindeki dağılım hikayesi nasıl görünüyor? Zaman içinde nasıl bir değişim göstermiş? Daha mı iyiye gidiyor yoksa kötüye mi?
Analizlere göre Bitcoin arzının kabaca dağılımı şöyle, bireylerde yaklaşık yüzde altmış altı gibi bir oran var. E T F ve fonlarda yüzde sekiz civarı, özel ve halka açık şirketlerde yüzde altı, devletlerde ise yüzde bir nokta beş civarında bir pay görünüyor. Tabii kaybolduğu tahmin edilen o yüzde yedi nokta altılık ve Satoshi'ye ait olduğu düşünülen yüzde dört nokta altılık kısımları da unutmamak lazım. Bu rakamlar bize dediğiniz gibi büyük adreslerin genellikle bireysel balinalardan çok birçok kullanıcıyı temsil eden saklama kuruluşları olduğunu tekrar teyit ediyor.
Peki zaman içindeki eğilim ne yönde? Yani yoğunlaşma artıyor mu, azalıyor mu? Genel kanı biraz arttığı yönünde sanki.
<laughs> İşte burası ilginç. Aslında genel kanının aksine mevcut veriler zamanla dağılımın arttığını gösteriyor. Yani eşitsizlik azalıyor gibi. Özellikle ilk yıllarda, hani iki bin dokuz iki bin on iki arası doğal olarak yüksek bir yoğunlaşma vardı çünkü kullanıcı sayısı çok çok azdı. Ancak sisteme yeni bireysel kullanıcılar, kurumlar ve hizmetler, borsalar, ödeme işlemcileri falan girdikçe sahiplik tabanı genişlemiş görünüyor.
Metodolojiye ve hangi verinin nasıl yorumlandığına bağlı olarak sonuçlar değişse de birçok araştırma Bitcoin için hesaplanan Gini katsayısının uzun vadede düşüş eğiliminde olduğunu ortaya koyuyor.
Yani zamanla daha fazla insana yayılıyor Bitcoin.
Evet evet. Örneğin Glassnode gibi zincir üstü analiz platformlarının verileri var. Onlara bakınca zaman içinde karides ve yengeç olarak adlandırılan küçük yatırımcı gruplarının toplam arz içindeki payının arttığını görüyoruz. En büyük cüzdan gruplarının, yani balinaların payındaysa göreceli düşüşleri olduğu belirtiliyor. Bu da sahipliğin zamanla daha fazla kişiye dağıldığına işaret ediyor. Tabii ki hala önemli bir yoğunlaşma var, onu inkar edemeyiz. Ancak trend en azından verilere göre aşağı yönlü.
Bu dağılımın ilk zamanlarda nasıl gerçekleştiğine dair ilginç örnekler de var sanırım kaynaklarda. Yani sadece biriktirme değil, gerçek kullanım da olmuş.
Kesinlikle. Belki de en meşhur örnek Laszlo Hanyec'in Mayıs iki bin onda iki pizza için on bin B T C ödemesi. Bugün kulağa inanılmaz bir servet gibi geliyor, değil mi? Ama o zamanlar bu Bitcoin'in sadece spekülatif bir varlık olmadığını, bir değişim aracı olarak da kullanılabileceğini gösteren çok önemli bir adımdı. Ve o coinlerin daha geniş bir dolaşıma girmesini sağladı.
Evet, o hikayeyi duymayan kalmamıştır herhalde. <laughs>
Bir de bir diğer önemli figür var, Gavin Andresen. iki bin onda Bitcoin Faucet diye bir web sitesi kurmuştu. Ziyaretçilere bedava beş Bitcoin dağıtıyordu. Düşünün, beş Bitcoin. Bu hem yeni kullanıcıları çekmek hem de coinlerin tek elde toplanmasını önlemek için bilinçli bir çabaydı aslında. Çok zekice.
Andresen'in e, bir başka ilginç yorumu da var galiba kaynaklarda. Diyor ki, ilk geliştiricilerin çoğu öyle inanılmaz zengin olmadı. Neden? Çünkü o zamanlar coinler kolayca kaybedilebiliyordu, teknik bilgi eksikliği, güvenlik zaafları falan. Ve bugünkü gibi hodl, yani ne olursa olsun satmama kültürü henüz yerleşmemişti. İnsanlar daha rahat harcıyor veya teknik hatalarla kaybedebiliyordu anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Bu noktada altını tekrar çizmemiz gereken kritik bir ayrım var. Bakın burası çok önemli. Servet yoğunlaşması, yani kimin ne kadar Bitcoin'e sahip olduğu ile protokol kontrolü aynı şey değil. Bu ikisini karıştırmamak lazım. Bitcoin'in temel kurallarını, mesela yirmi bir milyon arz sınırını veya blok ödülü takvimini falan değiştirmek için sadece çok fazla coin'e sahip olmak yetmez. Mümkün değil yani. Bu kurallar ağdaki binlerce bağımsız node yani düğüm tarafından gönüllü olarak uygulanır. Herhangi bir kural değişikliği, geliştiriciler, madenciler, kullanıcılar ve işletmeler arasında çok geniş ve gerçekten zorlu bir fikir birliği süreci gerektirir. Yani sahip olduğunuz servet miktarı size sistemi tek başınıza değiştirme gücü vermez. Bu, Bitcoin'in kurallara dayalı yapısının temel bir özelliği.
Madencilik gücünün yoğunlaşması ise ayrı bir konu. Orada da rekabet ve ekonomik teşvikler devreye giriyor ve sürekli bir denge arayışı var.
Tamam, Bitcoin tarafını biraz daha netleştirdik gibi. Ölçüm zorlukları olsa da zamanla dağılımın arttığına dair işaretler var ve en önemlisi servet sahipliğiyle sistemin kurallarını değiştirme gücü arasında doğrudan bir bağ yok. Bu çok net. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım, yani fiat para sistemine. Dolar, euro, T L gibi hepimizin kullandığı paralarda durum nasıl peki? Oradaki dağılım nasıl?
Dünya Eşitsizlik Veri Tabanı World Inequality Database gibi kaynaklara göre en zengin yüzde onluk kesim küresel servetin çok büyük bir bölümünü elinde tutuyor. Bu oran ülkeden ülkeye değişse de genel eğilim maalesef bu yönde. Örneğin A B D'de Federal Rezerv'in kendi verileri var. Onlara göre en zengin yüzde birlik kesim toplam net servetin yaklaşık üçte birine, en zengin yüzde onluk kesim ise yaklaşık yüzde yetmişine sahip. Muazzam rakamlar bunlar.
Peki bu yüksek eşitsizliğin altında yatan mekanizmalar neler? Kaynaklar özellikle bir kavrama dikkat çekiyor. Cantillon etkisi. Bu nedir tam olarak? Biraz açar mısınız?
Cantillon etkisi evet, on sekizinci yüzyıl ekonomisti Richard Cantillon tarafından ortaya atılan bir fikir ama günümüz fiat para sistemi için oldukça açıklayıcı bulunuyor. Temel fikir şu, yeni yaratılan para ister Merkez Bankası bilançosunu genişleterek olsun, ister ticari bankaların kredi mekanizmasıyla olsun, ekonomiye eşit şekilde dağılmaz. Hiçbir zaman. Para sisteme girdiği noktaya en yakın olanlara bunlar kim? Genellikle büyük finansal kuruluşlar, devletle iş yapan büyük şirketler ve zaten önemli miktarda finansal varlığa sahip olanlar ilk olarak ulaşır.
Anlıyorum. Yani paranın musluğuna kim yakınsa ilk o faydalanıyor. Peki bunun sonucu ne oluyor? Zincirleme etkisi nasıl?
Bu ilk alıcılar yeni parayı harcamaya veya yatırım yapmaya başladıklarında paranın satın alma gücü henüz düşmemiştir. Çünkü paranın dolaşıma girip genel fiyat seviyesini yani enflasyonu yükseltmesi zaman alır. Onlar harcamalarını yapıp varlık, hisse senedi, gayrimenkul veya satın aldıkça bu varlıkların fiyatları yükselmeye başlar. Para ekonomide yayıldıkça en son ulaşanlar genellikle kim bunlar? Ücretli çalışanlar, küçük tasarruf sahipleri, emekliler, artan fiyatlarla karşı karşıya kalırlar ancak gelirleri aynı oranda artmamış olabilir. Yani paranın yaratılma ve dağıtılma şekli doğal olarak kaynağa yakın olanları orantısız şekilde ödüllendirirken uzakta olanların satın alma gücünü aşındırabiliyor. Maalesef böyle bir etkisi var.
İşte burası gerçekten düşündürücü. Özellikle iki bin sekiz finansal krizi sonrası ve iki bin yirmi pandemi döneminde gördüğümüz o devasa parasal genişleme, yani Q E programlarını düşününce, Kaynaklar bu dönemlerde yaratılan likiditenin büyük ölçüde finansal piyasalara aktığını, hisse senedi ve konut gibi varlık fiyatlarında tarihi zirvelere yol açtığını belirtiyor. Bu da zaten bu varlıklara sahip olan kesimin servetini katlarken varlığı olmayanların bu artıştan faydalanamadığı, hatta artan enflasyonla reel olarak fakirleşebildiği anlamına geliyor. Çok acı bir tablo aslında.
Aynen öyle. Bu durumun uzun vadeli boyutunu görmek için mesela A B D'deki M iki para arzı verilerine bakmak yeterli. bin dokuz yüz yetmiş birde, yani A B D'nin doları altından tamamen kopardığı yıl, yaklaşık altı yüz seksen altı milyar dolar olan M iki para arzı, son yıllarda yirmi trilyon doların üzerine çıktı. Bu, elli yılda otuz kattan fazla bir artış demek. İnanılmaz bir genişleme. Bu muazzam genişlemenin yarattığı servet etkilerinin eşit dağılmadığını Cantillon etkisi bize çok net açıklıyor. Fiyat sisteminde dağılım, büyük ölçüde merkez bankalarının ve hükümetlerin politika kararlarına, bankacılık sisteminin kredi verme mekanizmalarına ve mevcut varlık sahipliği yapılarına bağlı olarak şekilleniyor. Ve bu yapı, aktif reformlar olmadıkça eşitsizliği kendi kendine pekiştirme eğiliminde. Bu da fiyat sisteminin insan yönetimine dayalı, yani ruler-based doğasının bir sonucu diyebiliriz.
İki sistemin dağılım hikayelerini ve altında yatan dinamikleri gördük. Şimdi de güç yapılarını daha net bir şekilde karşılaştıralım isterseniz. Bitcoin'de gücün dağılımı nasıl özetlenebilir ana hatlarıyla?
Bitcoin'de güç tek bir merkezde toplanmak yerine birkaç farklı katmana dağılmış durumda. Şöyle özetleyebiliriz. Birincisi protokol gücü. Temel kurallar, yirmi bir milyon arz sınırı, blok ödülü yarılanması vesaire kodda sabitlenmiş. Herkes tarafından denetlenebilir ve değiştirilmesi ancak çok geniş bir topluluk mutabakatıyla mümkün. Bu, keyfi para basımını engelliyor. En önemli güvence bu belki de. İkincisi, madencilik gücü. Ağı güvence altına alan ve işlemleri onaylayan madenciler arasında sürekli bir rekabet var. Yoğunlaşma, yani havuzlar bazında olsa da, ekonomik teşvikler ve rekabet tek bir aktörün uzun süreli hakimiyet kurmasını zorlaştırıyor. Birazdan değineceğimiz P O W mekanizması bunu sağlıyor. Üçüncüsü, geliştirme gücü. Yazılımı geliştiren çekirdek ekip önerilerde bulunur, evet, ama bu önerilerin kabul edilip ağda aktifleşmesi yine nodlar, madenciler ve kullanıcıların oluşturduğu daha geniş bir ekosistemin onayına bağlı. Yani tek taraflı bir dayatma pek mümkün değil. Ve dördüncüsü, belki de en önemlisi bu, kullanıcı egemenliği. Kullanıcılar kendi özel anahtarlarını kontrol ederek kendi bankaları olabilirler. İsterlerse kendi tam nodlarını çalıştırarak ağın kurallarını kendileri doğrulayabilir ve sansüre karşı direnç gösterebilirler.
Bu kendi kendine saklamaya geçme seçeneği merkezi aracılara karşı çok önemli bir denge unsuru.
Evet, oldukça dağıtık bir yapı görünüyor. Peki fiat sisteminde güç nasıl yapılandırılmış? Daha merkezi olduğunu söyledik zaten, onu biraz daha açalım.
Evet, fiat sisteminde güç çok daha merkezleşmiş ve hiyerarşik bir yapıda. Şöyle sıralayabiliriz. bir. Parasal otorite. Merkez bankaları Fed, E C B, bizim T C M B gibi para arzını, faiz oranlarını ve kredi koşullarını büyük ölçüde belirler. Bu kararlar uzmanlardan oluşan küçük komiteler tarafından alınır ve geniş halk kitlelerinin doğrudan bir etkisi yoktur genelde. iki. Mali otorite, devlet. Hükümetler vergilendirme, kamu harcamaları ve bütçe politikalarıyla servet dağılımına doğrudan müdahale ederler. Ayrıca finansal sistemi düzenleme yetkisine sahiptirler. üç. Finansal aracılar. Bankalar ve diğer finansal kurumlar paranın ekonomide dolaşımını, ödemeler, krediler, tasarruflar, yatırımlar sağlayan ana kanallardır ve bu süreç üzerinde önemli bir kontrole sahiptirler. Kimin krediye erişebileceği gibi kritik kararlar burada verilir. dört. Düzenleyici kontrol. K Y C ve A M L gibi düzenlemeler, sisteme kimin girip kimin çıkabileceğini, işlemlerin nasıl takip edileceğini belirler. Bu da devletlere ve kurumlara finansal akışlar üzerinde ciddi bir gözetim ve kontrol imkanı tanır.
Bu iki güç yapısını yan yana koyduğumuzda temel farklar daha da netleşiyor gerçekten. Bitcoin'de para politikası programatik, öngörülebilir ve sınırlı. Fiat'ta ise takdire bağlı, esnek ama potansiyel olarak sınırsız. Bitcoin'de yönetim daha çok aşağıdan yukarıya, gönüllü mutabakatla işliyor gibi. Fiat'ta ise yukarıdan aşağıya, kurumsal hiyerarşiyle. Bitcoin'de kendi cüzdanını kontrol ediyorsan tabii, sansür direnci yüksek. Fiat'ta ise aracılar ve düzenlemeler nedeniyle daha düşük ve politik etkilere çok daha açık. Ve belki de en önemlisi, Bitcoin'de servet sahibi olmak protokolü değiştirme gücü vermezken, fiatta servet ve güç sahiplerinin politikaları ve kredi kanallarını etkileme potansiyeli daha yüksek görünüyor. Şeffaflıkta da Bitcoin'in halka açık, herkesin denetleyebileceği işlem kaydı, yani blockchain, fiat sisteminin genellikle daha kapalı kapılar ardında yürütülen politika süreçlerine göre bir avantaj sunuyor gibi.
Kesinlikle. Bu güç yapısı ve dağılım konusunu tamamlarken önemli bir teknik ayrıntıya daha değinmek gerekiyor bence. Bu da Bitcoin'in kullandığı Proof of Work, iş kanıtı ile Ethereum gibi bazı diğer kripto paraların kullandığı Proof of Stake, hisse kanıtı arasındaki fark. Bu sadece teknik bir detay değil aslında. Aynı zamanda paranın nasıl yaratıldığı, nasıl dağıldığı ve gücün nasıl yapılandığı üzerinde temel etkileri olan çok kritik bir mimari tercih.
Evet, bu P O W ve P O S farkı sıkça gündeme geliyor.
P O W'yu Bitcoin kullanıyor dedik. Nasıl bir etkisi var dağılıma ve güce?
Proof of Work'te, yani P O W'da ağı güvence altına almak ve yeni coinleri blok ödülü olarak kazanmak için madencilerin sürekli olarak gerçek dünyada bir maliyet üstlenmesi gerekir. Bu maliyet nedir? Enerji tüketimi ve özel donanım yatırımı. Bu yüksek işletme maliyetleri, madencilerin masraflarını, elektrik faturası, donanım amortismanı vesaire karşılamak ve tabii ki kar elde etmek için kazandıkları coinlerin en azından bir kısmını düzenli olarak piyasada satmaları yönünde doğal bir ekonomik baskı yaratır. Bu sürekli satış baskısı, yeni yaratılan coinlerin sadece madencilerin elinde birikmesini engeller ve piyasada dolaşıma girerek daha geniş bir kitleye yayılmasına yardımcı olur. P O W'un özü budur. Dışsal, ölçülebilir bir kaynağa, yani enerjiye veya işe dayalı olması. Çok fazla coin'e sahip olmanız size blok üretme veya ağı kontrol etme konusunda doğrudan bir avantaj sağlamaz. Sürekli olarak bu dışsal maliyete katlanmanız gerekir. Yani para parayı çekmiyor doğrudan.
Anladım. Peki Proof of Stake'te durum nasıl farklılaşıyor? Orada hisse sahibi olmak, yani coin sahibi olmak daha mı önemli hale geliyor?
Evet, Proof of Stake P O S sistemlerinde ağı güvence altına alma ve yeni coin ödüllerini kazanma hakkı genellikle sahip olduğunuz ve sisteme stake ettiğiniz, yani kilitlediğiniz coin miktarıyla orantılıdır. Ne kadar çok hisseniz varsa yeni blokları doğrulama ve işlem ücretlerinden veya ödüllerden pay alma olasılığınız o kadar artar. P O S'un işletme maliyetleri enerji ve donanım açısından P O W'ya göre çok çok daha düşüktür. Bu da şu anlama gelir. Stake edenlerin kazandıkları ödülleri satma yönünde P O W madencileri kadar güçlü bir ekonomik baskısı olmayabilir. Hatta tam tersine kazandıkları ödülleri tekrar stake ederek bileşik getiri elde etme ve sistem içindeki paylarını zamanla artırma eğiliminde olabilirler. Yani paranın parayı çektiği bir yapıya daha yatkın olabilir.
Hmm. Bu durum başta konuştuğumuz Cantillon etkisine benzer bir dinamik yaratabilir mi peki? Yani parası olanın daha çok para kazandığı ve sistemdeki etkisini giderek artırdığı bir döngüye yol açabilir mi?
İşte tam da bu potansiyel risk nedeniyle P O S sistemleri eleştirilebiliyor veya çok dikkatle tasarlanması gerekiyor. Eğer sistemin tasarımı, örneğin ödül dağılım mekanizmaları, delege seçimleri, cezalar vesaire ve topluluk normları bu merkezileşme eğilimini dengelemezse, P O S'ta sermayenin yani hissenin gücü zamanla artabilir. Zaten çok hissesi olan büyük oyuncular, staking havuzları, borsalar, varlıklı bireyler daha fazla ödül alarak hem servetlerini hem de ağ üzerindeki doğrulama güçlerini arttırabilirler. Bu, dediğiniz gibi zenginin daha zenginleştiği ve potansiyel olarak ağ kontrolünün birkaç büyük oyuncunun elinde yoğunlaşabileceği bir geri besleme döngüsü yaratma riski taşır.
Ethereum gibi büyük P O S ağlarında staking dağılımının ne kadar merkezileştiği konusu sürekli tartışılan ve takip edilen bir konu. Likit staking protokolleri gibi yenilikler de bu denklemi daha karmaşık hale getiriyor tabii.
Anlıyorum. Yani özetle mimari tercih çok kritik. P O W, harcanan dışsal maliyetler, yani enerji veya iş yoluyla yaratılan değeri sürekli olarak piyasaya dağıtmaya zorlayan bir mekanizmaya sahipken, P O S, eğer dikkatli dengelenmezse sermayenin sistem içinde birikmesine ve gücün sermayeyle daha doğrudan ilişkili olmasına yol açabilecek bir yapı sunuyor. Bu çok önemli bir fark. Peki tüm bu konuştuklarımızı bir araya getirirsek, sizin için, dinleyicilerimiz için çıkarılacak ana mesaj ne olmalı? Bu kadar teknik detayın ve karşılaştırmanın ardından neyi aklımızda tutmalıyız?
Şunu net olarak gördük bence. Hem Bitcoin hem de fiat sistemlerinde servet yoğunlaşması bir olgu. Bu bir gerçek. Ancak bu yoğunlaşmanın kaynakları, mekanizmaları ve potansiyel sonuçları birbirinden oldukça farklı. Bitcoin'deki eşitsizlik büyük ölçüde erken benimseme avantajı, yani ilk girenlerin ucuza veya kolayca sahip olması ve piyasa dinamiklerinden kaynaklanıyor gibi görünüyor. Ancak bu durum sistemin şeffaf, kural bazlı ve sınırlı para arzı politikası, P O W'nun o bahsettiğimiz dağıtımcı baskısı ve zamanla artan katılımcı tabanı tarafından bir miktar dengelenme potansiyeline sahip. Ayrıca servet sahipliğinin protokol kurallarını doğrudan değiştirme gücü vermemesi de çok önemli bir fark yaratıyor.
Fiat tarafında ise durum daha yapısal demiştik, değil mi? Oradaki eşitsizliğin kökleri daha derin sanki.
Evet, fiat sistemindeki eşitsizlik ise mevcut avantajları varlık sahipliği, politik etki, finansal sisteme yakınlık gibi daha da artıran takdire bağlı para politikaları, kredinin bankacılık sistemi aracılığıyla dağıtılma şekli ve o konuştuğumuz kantilyon etkisi gibi mekanizmalar tarafından yapısal olarak destekleniyor ve hatta pekiştiriliyor. Burada eşitsizliğin azaltılması, bireysel çabalardan çok daha fazlasını, yani para politikası, vergilendirme, rekabet politikaları, finansal katılımın artırılması gibi alanlarda köklü ve bilinçli politik reformlar gerektiriyor. Bunlar kolay şeyler değil.
Geleceğe baktığımızda bu iki sistem için hangi temel gerilim noktaları veya izlenmesi gereken dinamikler öne çıkıyor sizce? Neleri takip etmeliyiz?
Bitcoin için temel gerilim noktası bence artan kurumsal benimseme, E T F'ler, borsalar gibi merkezi saklama çözümlerinin yaygınlaşmasıyla Bitcoin'in temel felsefelerinden biri olan merkeziyetsiz saklama, yani bireylerin kendi özel anahtarlarını kontrol etmesi arasındaki denge olacak. Kurumsal katılım likiditeyi ve benimsemeyi arttırsa da gücün bu merkezi aracılarda ne kadar yoğunlaşacağı ve kullanıcıların o kendi kendine saklamaya geçme seçeneğini ne ölçüde kullanacağı kritik olacak. Bu denge önemli.
Fiat sisteminde ise ana mücadele alanı, artan eşitsizlik ve bunun yarattığı sosyal ve ekonomik sorunlarla başa çıkmak için gereken yapısal reformların politik olarak ne ölçüde mümkün olacağı, bu otomatik bir süreç değil, çok zorlu politik kararlar ve toplumsal uzlaşma gerektiren bir alan.
O halde kaynağımızın da işaret ettiği o çarpıcı son düşünceyle bitirelim. Belki de asıl temel ayrım bu iki sistemin adaleti nerede aradığıyla ilgili. Bitcoin, adaleti herkese eşit ve öngörülebilir şekilde uygulanan, değiştirilmesi zor, kodlanmış kurallarda bulmaya çalışıyor. Adalet kodda aranıyor bir nevi. Fiat sistemi ise adaleti sürekli olarak değişen koşullara uyum sağlaması gereken, ancak bu esnada yetkisini sürekli gerekçelendirmesi ve dengelemesi gereken insan yönetişiminde, merkez bankacılarında, politikacılarda, düzenleyicilerde arıyor. Hangi modelin pratikte daha adil veya daha işlevsel sonuçlar üreteceğini zaman ve bu sistemlerin gerçek dünya sınavları karşısında nasıl evrileceği gösterecek şüphesiz. Sizin için de belki üzerinde düşünmeye değer soru şudur. Güven ve adalet değişmez, öngörülebilir kodlarda mı yoksa esnek ama potansiyel olarak keyfiliğe ve manipülasyona açık insan muhakemesinde mi daha iyi korunur? Bu soruyu size bırakalım.